Merhaba arkadaşlar, şimdi sizden birlikte Hasan'la birlikte ok savaşı yapacağız Survival'da. Arkadaşlar şimdi başlayacağız. Hasan bir dakika benim bir gücüm de olsun. Yerlerimizi kurduk arkadaşlar. Hasan da yerini kurdu. Dur Hasan vurma.
Tamam.
Gücüm tam da olsun.
Sadece açıma bakıyorum.
Üstteki benim, alttaki Hasan.
Zaten sağ üst köşelerimizde yazıyor. Karıştıran oradan bakabilir.
Şimdi başlıyor.
Ben ben bir tane pişmiş domuz pirzolası ile girmişim savaşa. Artık hadi bismillah.
O tamam. Dur dur. Tamam başlayalım.
Tamam başlıyor muyuz? Bir dakika. Vurdun mu?
Ama ben seni göremiyorum ki her yer obsidyen. Ah be. Vurdun mu?
Uuu, vurdum. Uuu. Uuu.
<laughs> Hasan senin kaç yerin var ya? Eyvah.
Sadece iki kere vurdum.
Doldur doldur doldur.
Kaç kere vurdum ki seni?
Bilmem.
Sen beni iki kere. Ben sence ikiyi geçmiş miyimdir?
Ne?
İkiyi geçmiş miyimdir?
İki geçmiş mi diyorsun?
Aynen.
Geçmiştir bence. Ölüyordum. Ya şu pişmiş domuz pirzolası yiyeceğim. Yani gücüm tam. Vursana Hasan. Ben şimdi şöyle üstüne vurabilir miyim?
Yok oğlum. Mal mısın?
Bir de vuruyormuş.
Gelmez ki. Benim yerime... Aa, yerime gelmiyormuş.
O geldi mi?
Hayır, yerime bile gelmiyormuş diyorum. Ama bak bu yerime gelmedi.
Bak orada durdu ama.
Yok, yine de gelmedi.
<gasps> Evine slime girdi.
Aa, slime. Aa, slime'ın saldırısına uğradı. Ay. Of. Of. Uuu, yendim. Yendim. Yendim.
Arkadaşlar Hasan yendi.
Evet arkadaşlar. Tek pişmiş domuz pirzolasıyla ben yendim. Evet Reşat.
Evet, iyi günler arkadaşlar.
Seni yendim.
İyi oyunlar.
Bir dakika dur dur dur. İlk başta onur konuşması.
İyi günler.